Evet dostlarım, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft ama bütün e, ölüm mesajlarını şey yapacağız.
Dünya
Bulacağız yani.
Arabayı satacağım da internetten bir fiyat aldım.
Videodayım.
Soru işaretleri var.
Şaşırdınız değil mi? Neyse başlayalım videoya. İlk öncelikle arkadaşlar su bulmamız lazım. Boğulmamız lazım. Böylece boğulduktan sonra e, boğulma ölüm mesajını göreceğiz. Ama burada kömür varmış la. Kömür. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Oğlum burada deniz yok mu? Aa varmış. Varmış. Aa lav var lan. Hop Allah. Evet arkadaşlar burada birazcık bekleyeceğiz. Ben de burada birazcık toprak kırayım. Dur canım giderken toprağa kıracağım. Haydi. Toprak verse hemen. Hadi haydi haydi haydi. Hop kırdım. Tamam, kanala abone olacaksınız arkadaşlar.
Güvermak olarak
Lan ben ne yaptım az önce ya?
son yirmi iki yılda yüz yirmi metre kilometreden fazla tünel ve bin beş yüz kilometreden fazla demiryolu projesini başarıyla hayata geçirdik.
Yukarı çıktım. İleri gideceğim diye yukarı çıktım bak. Birazcık şu denizde yüzek.
Fabrikalar, santraller kurduk. sekiz ülkenin birçok projemizi
Kum var denizde. Denizin içine zaten kum olur Minecraft'ta.
ve şimdi kalkınma inancımızla halka arz oluyor. Sizleri gelecekteki başarılarımıza davet ediyoruz.
Hadi. Hadi.
Talep toplama tarihleri sekiz dokuz on Ocak.
Evet. Abdülgadi Drowned.
Q M B.
Yani Abdülgadi boğuldu demek.
Aracını ilana kaç para akıllı algoritmasıyla kolayca belirlersin.
Şimdi lavda lavda öleceğiz işte.
Satılık ilanın
Oğlum bu nasıl bir şey? Bu toprak böyle.
fotoğrafıyla yer alır.
Çimli toprak böyle. Böyle bir şey mi oldu kardeşim? Bu nasıl bu nasıl tekstür efekt?
Aydan seçili ürünlerde
Allah Allah. Buna mod mod kurulmuyor arkadaşlar. Mod kurulmuyor bu oyuna.
mücevher çantası.
Çünkü sahte Minecraft. Şu çiçeklere baksanıza. Şu tekstür efektlere baksanıza. Sahte olduğu her tarafından anlaşılıyor zaten. Neyse gidelim de şurada lav görmüştüm. Lava gidelim bari. Lava gidelim de lavın içine girek.
Hayat verdiği mekanlar, ferahlık kattığı alanlar,
Aa bak şurada. Tam olarak şurada. Şu ağaçların hemen arkasında. Hop. Hop. Ee. Lan ben yanlış taraftan mı gittim? Bu taraftan gidiyorduk. Hemen bu taraftan gidelim. Hop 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 hop. Hadi kardeş.
Dyson hava temizleyiciler bilgilendiriyor.
Tamam, buralarda bir yerlerde lav.
Dışarıda hava kirli. Peki hava kirleticilerin kapınızı kapattığınızda evinizin dışında kaldığını mı düşünüyorsunuz?
Buralarda bir yerlerdedir. Biz burada mı öldük?
Toz ve alerjenler, yemek ya da temizlik yapmak gibi temel ev işleri bile evinizdeki hava kalitesini düşürebilir. Dyson hava temizleyiciler evinizin havasını iyileştirir.
Lav yok. Biz yanlış yere geldik herhalde. Neyse yüksekten düşelim de. Öyle ölüm mesajı alırız. Yuhuu!
Pencerenin iyisi Winner'in sunduğu tarafsız bölge devam ediyor.
Ölmedim la. Ne kadar dayanıklıymışım ben. Vay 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 vay. Vay anasını be. Suda boğulur, suda boğulma görevi tamam.
Tarafsız bölge devam ediyor. İsmail Büken, Melih Gökçek, Abdülkadir Selvi, Hakan Bayrakçı ve Mehmet Okan konuklarımız.
Lav bulmamız lazım. Lavda ölmem lazım benim. Yukarı çık da yukarı çıkıp da öyle öleceğim de.
Ee, kaldığımız yerden tartışmamıza devam edeceğiz.
Vay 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 vay.
Kısa bir aradan sonra tarafsız bölgeye devam edeceğiz.
Şuradan yukarı çıkmam lazım benim.
Pencerenin iyisi Winner'in sunduğu tarafsız bölge devam edecek.
Tamam, buradan aşağı düşersek ölürüz.
Hangi kredide faizler sıfır, havalar karlı.
Bir kalbim kaldı. Ölmedim daha.
Siz de
Ben ne kadar dayanıklıymışım be.
ziyaret ettiği hangi krediye girin, yüzde sıfır faizli elli beş bin liraya varan nakit fırsatlarıyla havanız değişsin.
Nasıl bir dayanıklılık varsa bende. Şimdi ölürük. Bak. Allah Allah.
Üretim hızlanıyor, ihracat hızlanıyor, Türkiye hızlanıyor. Aydın Denizli otoyoluyla Ege ile Akdeniz arasındaki ulaşım daha kolay hale geliyor.
<clears throat> Öldük.
yüz altmış üç kilometrelik yeni otoyolun resmi açılış töreni Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle on Ocak Cuma günü gerçekleştiriliyor.
Abdülkadir hit the ground too hard. Yani Abdülkadir yüksekten düştü demek. Tamam, ikinci görevimiz de tamamlandı.
Hayırlı olsun. Arabayı satacağım da internetten bir fiyat aldım. Ama kafanda soru işaretleri var.
Ben niye su görünce suyun yanına gidiyorum? Ben lav görünce lavın yanına gitmem lazım da.
Artırmayla binlerce kurumsal alıcıya sunalım, değerinde hızla satalım.
Lan!
En doğru yatırımlarınızı bir düşünün.
Domuzlar kask açmış. Elli kafalarında elmas kask.
Okuduğunuz
Madem yüzme bilmiyordun, niye çıktın domuza?
öğrendiğiniz dil, yerler,
Alakaya domuz. Bu ne biçim domuz? Ben seni çok özledim. Yaşasın domuzlar. <laughs> Domuz.
sizi hayatta uzmanlaştıran yatırımlar.
Domuz haram. Domuz eti haram. Yürü git.
Hayatta uzmanlaşanların yatırımda uzmanlaşan bir yol arkadaşı var.
Domuz eti haramdır.
Şimdi Kuveyt
Ben bunu niye atamıyorum?
otuz beş yıllık tecrübesiyle.
Atla şunu.
Kuveyt Türk Yatırım.
At şunu at. At. Eee atamıyorum ki ben bunu ya.
Life'da zam yok.
Oğlum Minecraft'ta atma yok atma.
Devam ediyor. Tüm kartlarımda şimdiye kadar dokuz ay taksit.
Yok böyle bir Minecraft.
Üstelik bir günde teslim. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi. Arabam nokta com'a aracını ilana koyarken Arabam Kaç Para akıllı algoritmasıyla doğru Kolayca belirlersin.
Şimdi hebele hübele abolo hübli.
Satılık ilanın
Lav. Lav yok. Lav.
arama listelerinde fotoğrafıyla yer alır.
Lav yok. Lav yok. Lav nerede? Lav tatile gitti. Lav dağa, dağa çıktı.
Son yirmi iki yılda
Ne biçim bir kelime kullanıyorum. Türkçeyi katlettim yahu.
üç yüz kilometreden fazla tünel ve bin beş yüz kilometreden fazla demiryolu projesinin
<clears throat> Şuradan çıkalım. Koş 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 koş. Lav bulmam lazım benim. Lav. Lav yok işte oyunda. Oyuna lav mı eklemeliyiz? Lav gördük burada da.
sizleri ortak olmaya davet ediyorum.
Başka yere gidiyoruz biz. Nereye gitti mi ben de bilmiyorum.
sekiz dokuzu konsorsiyum.
O nasıl bir şey ya? Bakın uzaktan normal bir çimlere benziyor ama buraya geldiğimizde leş gibi tekstüre görüyorsunuz. Abi siz ne biçim bir tekstüre pek kullandınız? Delireceğim ya. Koca oyunda Minecraft Minecraft diyorum. Lav yok.
Pergola ve tente sistemleri hava durumunu sunar.
Lav köy buldum sandım. Bak buralarda lav olur ha. Ben Minecraft'ı tanıyorsam buralarda lav vardır kesin. Bir dakika. Adamlar buraya silah koymuşlar. Silah nasıl koydu ya? Kocaman ağaç var burada. Şöyle tepeye çıkak da yukarılara falan bakak.
Vestel S yetmiş G şarjlı süpürge devri. iki bin dokuz yüz devir dönen zemin fırçası, üç bin sekiz yüz devir dönen U V ışınlı koltuk ve yatak fırçası.
Her yer abudik gubudik yerler. Bak şu tarafta lav vardır ha. O taşların olduğu yerde kesin lav vardır.
Seviyene göre otomatik güç ayarı. Temizlik Vestel'den.
Ya can canım gitmeseydi keşke ya. Can canım lavda gidecekti. Acıktım ama domuz etini yemem. Ne kadar imanlıyım ya ben.
Tencerenin iyisi Miele'nin sunduğu tarafsız bölge devam ediyor.
Vay be. Şuncacık oyunda bir lav bulamadık arkadaş. O değil de bu domuzlar domuzların kafasından nasıl elmas kalk?
Devamlı gerekiyordu.
Ka kalk ne ya?
Los Angeles'ta falan Ha.
Kalk ne? Kalk! Kalk ne? Neyse kumları üstümüze atalım.
Nicole Kidman'ın villası var mı buralarda? Onun da kulağıma şey diyor yani çocuğum eğlendirme mücadele ediyor, sen de espri yapıyorsun falan diye laflar söylüyor.
Madem lav bulamıyoruz efendim. O zaman biz de kum buluruz. Değil mi Minecraft? Değil mi takipçilerim?
Bu kadar ayar kasma Onur ya. Ne bu diyarbakır ya?
Şöyle hop dong.
Ölen yok zaten. Şey yapacak bir durum yok. Boşaltmışlar değil mi? Ya tamam anladık.
Ee, dong.
Ben onunla empati yapam yapasım yok ama
Bu kumun içine sıkışacağız. Hadi bakalım.
espri yapmadan duramıyorum.
Bu ölme mesajını alalım bakalım.
Abartılı olsun. Değil mi abi? Estağfurullah da ölen yok zaten.
Abdülkadir
Bir espri yapmayacak bir durum da yok.
bilmem ne bilmem ne inva in aval.
Al bu sana cevap işte. Orada sadece canlılar ölüyor, onlar için üzülebilirim.
Abdülkadir duvarın arasında boğuldu.
Yani evet, o bir takım hayvanlar öldürülecek.
İnek. Yine ben niye öldürdüm ya?
Orman, orman yanıyor, o da kötü bir şey.
Şu çiçeğe bak.
Evet, ağaçlar gidiyor.
Glitchlenmiş sanki.
Bayağı da şey de görmüyorum ya.
Böyle bir tekstüre pek yok ya.
Nerede bu e, Los Angeles itfaiyesi falan.
Çimlere bak. Aynen Minecraft çimi de. Şu topraklara bak. Bu nasıl toprak kardeşim? Bu nasıl toprak?
Yalnız Amerika'da laflar dönüyordu. Yani kalmış filan diye bir iki laf çakmışlardı üç beş sene evvel.
Canavarı ölelim bari.
Ya evet ya.
Canavar.
Baksana.
Neredesin?
Gel bir yaklaşsana Onur. Şuraya, şuraya bak ya. Resmen yani ormandan eve gelmiş. Korkunç.
Ula gerizekalı canavar. Neredesin?
Herhalde buraları boşaltmışlardır yani. Buralar, buralarda insan olması. otuz bin kişi boşaltılmış.
Şöyle bir e, eleştiri var. Bu sırasında devlet çok
Oh love. İskelet sesi duydum.
E, Para vereceğinize bu tür şeylere para Buradan otuz bin kişiyi tahliye edemediniz diye yönetime bir
İskelet. Ne haber koçum? Sen iyi misin oğlum sen?
Türk Hava Nerede abi?
Sen zaten hiçbir zaman iyi olmadın ki. Gerizekalı. Hadi iskelet verse ben. Hadi.
yirmi dört
Ben kazandım. Ya bu canavarı ben niye öldüreyim ya?
Peki. Yeter abi bu kadar.
Şu oklara bak. Bir milyon iki tane ok atmış şuraya.
Bir şey duydum ben. Yani sahadan da bu bilgi
Şunu kır. Kır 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 kır.
Ee, Suriye Milli Ordusu'nun
Toprak var mı şurada ya? Toprak da yok oğlum burada.
alarm durumuna
Keşke yanıma toprak alsaydım ya. Bu ne oğlum? Ben yarım saatte bunu kazmakla mı uğraşacağım?
sevkiyat yapılıyormuş.
Hadi be kırılırsın gerizekalı blok.
Böyle bir hareket
Hadi be gerizekalı blok. Bize bir iyilik yap be. Şimdi lavanın içinde öleceğiz.
Ee, Suriye Milli Böyle Y P G kontrolündeki bölgeye doğru bir çatışma için
Canavarı öldürdük de. Hadi ölelim. <gasps> Abdülkadir went up in flames. Yani Abdülkadir yandı.
büyük operasyon
Kızarmış tavuk oldu yani. Tavuk. Pişmiş tavuk oldu yani Abdülkadir. Öyle yazıyor. Ama öyle yazmıyor yani. Abdülkadir yandı yazıyor. Domuzlar kas kaçmış. Hadi bir vid- videoda bir şiir, şiir okuyalım. Videonun sonunda bir şiir okuyalım. Domuzlar elmas kas kaçmış. Kafalarında kas. Madem yüzme bilmiyordun, niye çıktın domuzun kafasına? Alakaya domuz. Bu ne biçim domuz? Ben seni çok özledim. Yaşasın osuruk domuz. Evet arkadaşlar, şiirimizi de okuduğumuza göre arkadaşlar. Canavar. Creeper. Hadi osur bakayım. Osur. Zort. Ölmedim lan. Ölmedim.